Neyse kopya ses çekiyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet. Evet. Çok değerli basın mensupları, değerli hemşerilerim, bugün itibariyle mazbatamızı Yüksek Seçim Kurulu'nun temsilcisi olan hakimimizden almış bulunmaktayız. Memleketimize, milletimize, Erzincan'ımıza ve siz değerli hemşerilerime hayırlı hizmetler yapabilmeyi Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Önümüzü kapatmayalım lütfen. Amca bir dakika.
Çok değerli Hazırın, çok değerli belediye başkanımız Cemalettin Başsoy Beyefendi'den görevin devrini almak için buradayız. Biz seçim kampanyamıza başladığımızda iki kardeşin yarışı olarak ifade ettik. Biz hamdolsun Erzincan'da Cumhur İttifakı'nı oy oranını yüzde yetmiş beş olarak her iki kardeş belirledi ve Türkiye geneli yüzde elli iki olmasına rağmen Erzincan'ımızda bu iki arkadaşınız yüzde yetmiş beşi yakaladı. Ben kendilerine sonsuz teşekkürler ediyorum şu ana kadar yapmış olduğu hizmetlerden ve seçim kampanyamız süresi içerisinde nezaketinden hiç taviz vermedi. O konuda da kendilerine çok teşekkür ediyorum ve bizim kendilerine her zaman kapımız açık, başımızın tacı, şükranlarımı sunuyorum Sayın Başkanım.
Evet, çok değerli belediye başkanım, çok değerli basın mensupları, Can Erzincan'ın güzel insanları. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, öncelikle otuz Mart iki bin on dört tarihinde bizleri göreve getirip beş yıl yetki veren ve bu şehre güzel hizmetler yapmamızı sağlayan tüm hemşerilerimize ve siz değerli kardeşlerime teşekkürü bir borç biliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu süre içerisinde şehrimizin altyapısı, üst yapısı gibi birçok elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar birçok projeye imza attık. Hayırlı olsun. Bunların hepsi bu güzel şehrin geleceği için, gelecek nesillere daha güzel bir şehir bırakmanın amacının dışında bir şey değildi. Değerli hemşehrilerim, ayrıca tabii ki yarım kalan projelerimiz var. Bu projelerle ilgili de ben kardeşim Bekir Aksun her zaman yanında olacağım ve desteğimiz sonuna kadar devam edecek.
Allah razı olsun.
Bundan kimsenin endişesi olmasın. Kendilerinde belirttiği gibi biz Türkiye genelinde ittifak olarak birçok ilde seçime girdik ve birçok ilde de oylarımızı yükselttik. Ama Erzincan'da Türkiye ortalamasının da çok üzerinde bir oy aldık. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Değerli hemşehrilerim, biz bu şehrin gelişmesi, kalkınması, büyümesi için taşın altına elimizi değil, gövdemizi her zaman koymak için varız. Devlette devamlılık esastır. Devletin kurumları bakidir ama yöneticiler gelip geçicidir. Biz bu makamların, mevkilerin gelip geçici olduğunu biliyoruz. Bekir Aksun kardeşim bugün itibarıyla Can Erzincan'ın, güzel şehrimizin belediye başkanıdır. Hayırlı uğurlu olsun. Şunu diyoruz, şunu diyoruz. Söz konusu Erzincan'sa, söz konusu Türkiye ise gerisi teferruattır değerli arkadaşlar. Bundan sonra, şu dakikadan sonra biz her zaman Bekir Aksun kardeşimizin hem bir kardeşi olarak, hem parti olarak, hem milletvekillerimiz olarak bu şehre çakılacak her çivi için yanında olduğumuzu buradan teyit ediyorum arkadaşlar.
Bundan kimsenin endişesi olmasın. Çünkü siyasette bir kampanya dönemi gelip geçiyor. Bu kampanya döneminde de biz de kendisi de elimizden geldiği kadar birbirimizi kırmamak için, üzmemek için çaba sarf ettik. Şu an itibarıyla geldiğimiz noktada artık kampanya dönemi geride kalmıştır. Önümüzde beş yıl gibi önemli bir süre vardır. Bu beş yılı çok iyi değerlendirip hepimiz hep beraber bu şehri nasıl bir adım ileri götürürüz diye çaba ve gayret içerisinde olmalıyız. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar şahsım, ailem, partim ve tüm Erzincanlılar adına bize oy versin vermesin, tüm Erzincanlılar adına Bekir Aksun kardeşimi tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun değerli hemşehrilerim.
Allah bin kere razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
İşiniz centilmence bu kampanyayı yürüttü. Biz her zaman bu şehrin birlik ve beraberliğini, kardeşliğini her şeyin üzerinde tuttuk. Bundan sonra da öyle yapacağız. Siyaset insanlara hizmet etme sanatıdır. Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar yaklaşık beş yıldır bu güzel şehre, Medine-i Münevvere'nin vakfiyesi olan bu güzel şehrin her köşesine hizmet götürmeye çalıştık. Bunlar insanlar için, burada yaşayan kardeşlerimiz için ve gelecek nesillerimiz için. Türkiye'de de öyle oldu. Allah'a hamdü senalar olsun. Başımızı önümüze eğecek hiçbir iş ve oluşum içerisine girmedik. Sabah namazıyla başlayan mesaimiz gece yarılarına kadar devam etmiştir. Türkiye'de birlik, beraberlik, kardeşliğin ve gelişmenin devam etmesi için Cumhurbaşkanlığı sisteminden sonra yapılan ittifakla birlikte bu daha da güçlenmiştir. Hem Erzincan'ımızda Cumhur İttifakı'nın oyları zirve yapmıştır, hem de Türkiye'de oylarını artırmıştır. Hayırlı uğurlu olsun değerli hemşehrilerim.
Bundan sonra da bu şehre söz konusu hizmet olduğu zaman bu kardeşiniz bir nefer olarak hangi konumda olursa olsun hizmet etmeye devam edecektir. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Kurumlar bakidir, devlet bakidir ama yöneticiler fanidir. Yöneticiler bir dönemde olsa, iki dönemde olsa, beş dönemde olsa bir gün mutlaka koltukları başka birilerine devrediyorlar. Bugün Bekir Aksun kardeşimiz kampanya sonucunda ekibiyle birlikte ipi göğüsleyen taraf olmuştur. Tekrar kendisini huzurlarınızda tebrik ediyorum. Ve önümüzdeki beş yıl için kendisine başarılar diliyorum. Hem şahsım, hem ailem, hem kurumum, hem partim adına. Bize nerede ne görev düşerse hem kalan projelerin devamı açısından, onların bitirilmesi açısından, hem de başlatacağı yeni projeler açısından üzerimize düşen ne varsa ona her zaman hazırız. Değerli hemşehrilerim, çok fazla vaktinizi almayayım. Başkanımızın önünde uzun ince bir yol var. Yapacağı çok iş var. Şehrimizin inşallah gelişmesi, kalkınmasıyla ilgili yapacağı ve atacağı adımlar var. Bunun için bir dakikanın bile çok önemi var. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar kendisini, ekibini tebrik ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyorum. Cenab-ı Allah şehrimizin, ülkemizin birlik ve beraberliğini bozmasın. Hep birlikte daha mutlu, daha güzel, daha güçlü bir Türkiye için bir olacağız, beraber olacağız. Hep birlikte Erzincan, hep birlikte Türkiye olacağız. Sağ olun, var olun değerli hemşehrilerim.
Evet, çok değerli Erzincanlı hemşerilerim, çok değerli belediye başkanım Cemalettin Başsoy Beyefendi ve ekibi, yeni seçilen arkadaşlarımız, hepiniz bu törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Seçim kampanyamız süresince birbirimizi kırmadan, incitmeden iki kardeşin yarışı olarak bugün Cumhur İttifakı'nın Erzincan'da yüzde yetmiş beş oy almasını sağlayarak Türkiye ortalaması yüzde elli iki olmasına rağmen Erzincan yüzde yetmiş beş ile zaferle taçlandırmış bulunmaktadır. Erzincan'da bu seçimin sonucunda galibi Erzincan'da yaşayan ve belediye sınırları içerisinde bulunan yüz otuz sekiz bin altı yüz insanımızdır. Çünkü burada yarışlar kardeşlik çerçevesi içerisinde, birlik beraberlik içerisinde ve dostluk içerisinde sonuçlandırıldı. Herkes Erzincan daha güzel olsun diye farklı siyasi partilerde olsa oylarını şekillendirdi ve netice itibariyle bunun bir kazananı olacaktı. Halkımız, insanımız bizi uygun gördüler. Ben kendilerine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar. Bu süreç içerisinde, önümüzdeki beş yıl içerisinde başta Cemalettin Başsoy Beyefendi olmak üzere tüm belediye başkanlarımızın yardımlarına ihtiyacımız, görüş ve düşüncelerine ihtiyacımız olduğunu burada ifade etmek istiyorum. Geçmişte belediye başkanlığı hizmetinde bulunan tüm büyüklerimi ve şahsında Sayın Başkanımı en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Onlara bundan sonraki hayatlarında mutluluk ve başarılar diliyorum, esenlikler diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyor ve sonsuz sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.